Hadi tanıt bakayım okulu.
Ben tanıtamam.
<laughs> Hadi.
Ben okumuyorum ki.
De ki üniversitemiz bin dokuz yüz doksan iki yılında.
Ne diyeceğim ki bilemem. doksan iki yıllar.
<laughs> Selam arkadaşlar. Tabii ki de öyle sıkıcı resmi bir tanıtım olmayacak. Hızlı ve detaylı olacak mümkün olduğunca. Hadi başlayalım. İlk olarak size kampüsün iyi ve kötü yanlarından bahsedeyim. Üniversitede öğrenci odaklı etkinlikler bence had safhada. Tiyatro olsun, sinema olsun, sinema gecesi olsun. Burada yedi sekiz tane tiyatro topluluğu var. Ben de dahil oldum zamanında. Ve aralarında bir çekişme var. Güzel bir tiyatro kültürü var yani. Dağ tırmanışları vesaire. Açık sinema olsun, mühendislik fakültesinin önünde güzel bir alan var. Orada açık sinema yapılıyor mesela. Onun dışında A K M salonunda sinema gecesi yapılıyor bazen. on ikide başlıyor sabah altıya kadar. Kötü yanları olarak söyleyebileceğimiz şeyler de eğitim dengesizliği. Yani bir fakültede eğitim çok iyiyken, hatta fakültenin içinde bile bazı bölümlerde eğitim çok iyiyken bazı bölümlerde yetersiz, slayttan okumadan ibaret. Bunun haricinde en kötü şey aslında burada yurt yetersizliği arkadaşlar. Gerçekten o kadar az yurt, daha doğrusu mevcut yurtlar o kadar az geliyor ki maalesef Kötekli İstanbul'dan daha yüksek kiralara sahip. Bilmiyorum buna neden çözüm bulunmuyor. Bununla ilgili kiralarla ilgili bilgiyi Kötekli videosunda anlatacağım. Kolum ağrıdı ya. Bir de çok yapılan bir geyik var ama bence çok da gereksiz yani. Nedir o? Yokuş. Okulun böyle yokuştan ibaret olması. Yani o kadar da önemli değil bence. Bunun geyiği çok yapılır genelde sosyal medyada vesaire. Öyle, onun dışında söyleyebileceğim okula dair çok kötü bir şey yok. Görmüş olduğunuz yer B kapı girişi, yani yurtlar girişi. Sol tarafta kızlar yurdu var, sağ tarafta da blok blok erkekler yurdu var. Şöyle yukarıdan göstereyim. Burası kampüs manzarası. Karşıda görmüş olduğunuz Residorm özel öğrenci yurdu. Eğitim fakültesi, arkasında teknoloji fakültesi var. Şurada iktisadi bilimler, turizm fakültesi ve güzel sanatlar. Besyo, Besyo'nun hemen önünde plaj voleybolu, yüzme havuzu ve spor salonu mevcut. Bu görmüş olduğunuz devasa yer, hatta şöyle göstereyim, öğrenci sarayı, yani yemekhanemiz. Şurada Türk Evi restoranı var. Burası Fen Fakültesi. Görmüş olduğunuz da okul meydanı.
Şimdi okulun en güzel fakültesi olan mühendisliğe geldik. Şuranın güzelliğine bak. Melih, ne düşünüyorsun mühendislik okuyan öğrencilerle ilgili?
Ben de enerji mühendisi sistemleri.
Sizi niye dışlamışlar mesela oraya?
Ben de burada okuyorum. Enerji sistemleri mühendisiyim ben de.
Hı, yerler.
Arkadaşlar enerji sistemleri mühendisliği yazarsanız burada okuyorsunuz.
Oğlum kandırma git.
Şimdi arkadaşlar burası okulun en tepe noktası.
Yokuş muhabbeti burası için geçerli.
Burası için double geçerli. Çünkü normal bir fakülteye bir kilometre çıkarken buraya iki kilometre çıkıyorsunuz yokuş. O yüzden mühendislik fakültesi yazarken ona göre düşünüyorum. Sporcu kişiniz varsa daha fakülte çok güzel ama eğitim de iyi ama bence yazmayın.
Ama fakülte çok güzel. Eğitim de iyi. Evet.
Çünkü ben de mühendisim.
Rakip istemiyor bence.
Rakip istemiyorum arkadaşlar.
<laughs> Mühendislik fakültesine gelecekler bence çok şanslılar. Okuldaki kafelerden bahsedeyim hemen. Türk Evi restoranı var. Etrafında doğal yaşam alanı var. Ufak tefek hayvanlar, kediler, köpeklerin olduğu. Karye kafe var. Onun içinde de dört çeşit yemek bulunuyor. dört beş çeşit yemek var. Onun dışında diğer fakültelerin hepsinin kendine ait kantinleri var. Büfeleri var.
Bu arada Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi niye dendiğini biliyor musunuz?
Bilmiyorlar abi.
Çünkü Muğla Sıtkı Koçman bu üniversitede okumuş.
Okumamış. Öyle bir şey yok ama.
Aa, bu bilgiyle ne yaparsanız yapın.
Öyle bir şey yok. O adam buralı bile değil. Adam sadece burada iş yapan bir iş adamı.
Niye iş adamına vermişler ismini?
Çünkü yatırım yapmış okula.
Ya para işte, para arkadaşlar. Siz de çok zengin olursanız sizin de bir isminiz bir okula verilir.
Yatırım yapmış. Hadi söyle bakayım gerçekleri, bilinmeyen gerçekleri.
Arkadaşlar bilinmeyen gerçekleri söylüyorum. Hemen şurada yüz metre ileride deniz var.
Şurada mı?
Hemen şurada şu an gözükmeyen tarafta.
Şuradan atlıyorsun yani.
Evet. O yüzden arkadaş olduğu gibi, hani Ali arkadaşımızın olduğu gibi parmak arası terlikle okula gelin. Yoksa bir de ayakkabı giy çıkar, deniz atla. Deniz şortuyla gezin daha rahat olur. Derslere falan da rahat gezersiniz.
Ha, teneffüs arasında denize girerler değil mi?
Yani o kadar kısa teneffüs sonra blok derslerden sonra olabilir arkadaşlar.
Şimdi denizle ilgili gerçekleri söyle de.
Deniz yarım saat. Güzellik Akyaka Denizi. Gitmeyin.
Güzel değil değil de şimdi. Oğlum düzgün gerçeklerden bahsetsene ya.
Şimdi arkadaşlar evet, önceki <clears throat> söylediğimiz bir şakaydı, aldatmaydı. Şimdi gerçekleri söylüyorum size.
Şurada bir şey yok değil mi?
Orada mezarlık var.
<laughs> Çok acı oldu bu ama.
<laughs> Mezarlık.
<laughs> Şimdi Atatürk Kültür Merkezi'ne geldik. Burada belediyenin tiyatrosu var birazdan. Ona gireceğiz.
Sevgili seyirciler, oyunumuza on dakika ara verildi.
Şimdi üniversitenin simgesi olan ama aslında tıp öğrencileri haricinde kimsenin kullanmadığı M kapıya geldik. Arkasında görmüş olduğunuzda devlet hastanesi ve tıp fakültesi, bunlar iki üç yıl önce yapıldı. Çok güzel bir kampüsümüz var bence. Ama bana soracak olursanız değeri bilinmiyor. Çünkü öğrenciler genelde Kötekli'deki kafelerde ve barlarda. Kötekli ortamını ve buradaki öğrenci yaşamını da diğer videoda anlatacağım.
Evet merhaba arkadaşlar. <laughs> Burayı ben aşağı olmadı.
<laughs>
Şu an Rezidor'un özelliği bilindi mi? Yarı özel.
Yap işlet, evet.
Ee, yok lan bitti.
on yılı falan kaldı herhalde.
Ha şu an şeyin genç şeyin devletin.
Okula geçti mi?
Ee, her şey ayrılmış. Senin zamanında
Peki şey diye duydum, alt katını ayırdılar diye duydum, doğru mu?
hepsi ayrılmış.
Kesin bilgi mi?
Öğrenci kız öğrenci hep ayırmışlar komple.
Ortak alan mutfağı falan.